Kapıyı aç kapıyı mal. Sırtında paraşüt var. Aç işte ya. Aç. Mal. Ee. Aa! Mal şimdi de yandı. Ee. Aldın tezahüratı bas. <laughs> Geri zekalı bu adam. Vallahi geri zekalı. Süzme beyinsiz. <laughs> Delirdi geri zekalı. Lan ah! Gol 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 gol. Geri zekalı pat. Neyse yeni bir tane. Adamın kafasına bok çizdi. Lanet olsun men. Dur tam burada. Pıs, pıs. E, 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 e. <laughs> Geri zekalı bozdu. Ha on üçe geldi. Ben de anlamadım. Allah her boku yedi. Eee! Midesine sıçtı. Koş! En geri gibi atıyorsun, şu şekeri bize vereydin.